Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte antrenmanda Galatasaray ve Konyaspor'un maçını yapacağız. Dün maç vardı, 2-1 yenildi Galatasaray. Onun özetini yapacağız. Yani maç özetini. <coughs> Hadi be açıl. Şimdi antrenman ekstra. Şuraya girelim. Maç desek. De kim çıkacak bakalım. Kesin Galatasaray Fenerbahçe, bakalım kim çıkacak. Aha. Doğru demişim. Neyse biz Konya'yı seçelim. Konya. Ya Konya'yı nasıl 2-0 2-1 yeniliyoruz ya? Böyle iş mi olur ya? Nasıl yenildik öyle ya? Dur. Şunun yine Mata. Mata. Rashica yok mu ya? Rashica yok mu? Gol atacağız çünkü önde. Neyse biz de Yunus'la gol atarız. Kim çıkarsa ama. Şimdi Yunus, Icardi, Mauro Icardi. Kerem, Kerem, Kerem. Pas. Lahata. Şimdi Kerem aldı, Kerem. Kerem. Dikmen mi? Emreli. Sergio Oliveira. Oliveira. Mata'ya verdi. Mata. Mata'dan pas. Torreira'ya pas. Torreira'dan pas. Adekugbe. Adekugbe. Vurdurtmadılar Adekugbe. Oğlum ne oluyor? Demirdağ mı? Beyler alamadık. Hadi. Hadi Icardi. Pasını verdi. Yunus'a. Yunus. Oğlum ya çok sıkıcıymış. Sıkıldım bak. Yeter. Icardi. Ceza sahası kaleci. <coughs> Kerem. Kerem ne yapıyorsun? Icardi. Mata. Lan. Oo. Nelson top aldı. Nelson. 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 Hayır. Hayır ya. Adam oyunculuk yapıyor. Şimdi Adek Selamın. Oha adam çalıma bak. Arabada uçtu. Beyler bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğim.
Muharrem İnce'nin dansını çekeceğim. Hadi. Hop. Hayır. Emre hayır hayır. Ya oğlum bu kim? Merih Demir mi? Yo. Ay, oo, adama bak, kendi adamıma kaydırıyor beni. Hayırdır lan siz? Hoppa Emre değil. Hoppa. Çok güzel gidiyordum. Hoppa. Ya hayır. Bak sinirlendim. Şimdi sinirlendim oğlum. Beni ya sinirlendim bak. Oğlum bak. Bizim gibileri biz çok zıplattık. Şimdi Icardi. Icardi. Icardi geç vurdum. Ulan. Erken vurdum. Erken ne geçi. Hoppa. Şimdi Ahmet. Ahmet hoppa. Hoppa. Adama bak. İki oyuncumu serdi. 2 1 1 0. İlk golü Galatasaray attı ama bunlar ilk golü biz onlar attı. Icardi. Kafa. Yine saça. Boy. Boy. Hop. Oha. Tamam lan. Hayırdır lan. Beyler faul olarak bu maçtan çıkıyoruz. Faul olarak şeye gidiyoruz. Şu ben zaten antrenmanlıyım ya. Antrenmanda şeyler var. Serbest vuruş penaltı kullanışı var ya. Ora öyle. Hayır ya. Of. Dur bakalım olacak mı? Ya hayır olmadı ya. Yeter lan. Yeter. Ya adam çalım atıyor. Torreira ha. Hoppa. Hadi. Mata. Arabası Yunus. Yunus. Hoppa dedi Yunus. Hop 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 hoppa hop. Yunus Akgün. Pasını verdi. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira kaleci. Oo, hayır. Sinirlendim. Aynı. Açtı ortayı. Hadi kuk be. Şimdi Nelson. Nelson. Nelson attı çalımını. Ay sıyrıldı diyecektim. Ne çalımı ya. Hadi ver bakayım. Aha. Emreli kim oğlum? Ya. Üf. Dikmen. Hayır ne? Dikmen yazıyor. Hayırdır lan. Mauro.
Allah. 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 Oha. Adama bak. Oğlum hayırdır lan. Oy. Şimdi Kerem. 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 Kaleye 1200 metre var. Kerem. Kerem. Oo, faul var hocam. Biz faulümüzü nasıl yapıyoruz? Serbest vuruşlarla yapıyoruz. Neredeydi o faul? Hop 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 hop. Neresiydi orası? Burasıydı değil mi? <coughs> Bakalım olacak mı? Sergio Oliveira topun başında. Hop. Hadi. Oo. Beyler şimdi bunlar nasıl çıkacağız? Hadi çık. Oğlum antrenmandan değil. Maça gireceğiz. Beyler şimdi sinirlendik. Icardi sinirlendi. Icardi. Mara Icardi. Icardi. Aha. Gole gidiyor. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira. Bak. Seni. Hoppa. Hadi. Kararga. Beyler o gol mü lan? Kim attı lan o golü? Kornerden. Kornerden gol attım beyler. Korner vuruşundan ama. Uy, korner vuruşundan gol attım. Ben hiç kimseyi görmedim orada. Topa dokunanı bile görmedim. <laughs> Neydi lan adı? Unuttum. Hop. Oha! Kerem Aktürkoğlu korner vuruşundan gol attı. Uy! Oo! Penaltı. <laughs> Ben penaltı yapıyorum. <laughs> Şimdi topu maçında Icardi. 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 Vurdu gol. Ama biz gol atmayacaktık değil mi? 2-1 oldu. Oğlum maçtan çıkacağım. Maça gireceğim. Saat 8.30'da Dortmund'un maçı var. Mauro Icardi pasını verdi Icardi yine Icardi. Ya ama böyle iş mi olur ya? Ahmet bak. Sen çok kaşındın aldım. Mauro Icardi pasını verdi Mata'ya. Mata kaleci. Seyit. Oğlum Seyit kavga çıkarttı lan Icardi'ye. Hayırdır lan? Kaleci kırmızı yedi onları. Oğlum bak. Adam olun.
Hoppa. Hadi be. Hoppa dedim. Vur anam. Bas. Ya. Yeter lan. Oha, adam bizi bakkala yolluyor birader. O bakkala yolladığın çocuk var ya, adam daha yere düşüyor. B. Hop. Bir şey yok hocam. Hop. Bir şey yok. Hocam oha. Benim yuvam. Maraka ve uy. Beyler şu an beIN Spor'dan maçları izliyor. Adamların hepsi diriliyor. Deliriyor, deliriyor, deliriyor. Aha. Bir şey yok. Hoppa. Hop. Mata. Allahu Ekber. Oh yeter. Hoppa. Adam öldü. Hoppa. Neyse. Of. Ya heyecanlandım, adam düşecekti. Oy. Torreira'ya pas, Torreira. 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 Beyler Torreira nasıl da 83'te olabilir? Hop. Inkoro. Sage. Hoppa. Oh, uy. Icardi'nin pası gibi attım. Sage ne oldu lan? 2-1. Uy. Uy. Maç izliyorum da ona bakayım. Hadi. Beyler o nasıl gol değil lan? Adam kalenin dibinde. Ya hayır. Şimdi o maçı izlemeyeceğim ben. Nasıl goller yediğimizi. Allahu Ekber. Beyler maç bitti, tamam bitti. 2-1 bitti. Bay bay.